Yaşar Temel YouTube kanalına hoş geldiniz. Sevgili sosyallig severler, yirmi ikinci haftayı ilginç bir şekilde geride bıraktık. İlginç tarafı şu, e, size bilmiyorum da dört dediğim bir maç ertelendi. İşte ertelenen maç, e, Rize maçından bahsediyorum, oynandı. Çok kısa bir hafta geçiyor denilirken Emre Akbaba'nın şovu e, derken derken işte Galatasaray maçı ve haftayı kapattık. Ben kendi adıma gene klasik e, aman garantici olalım, aman sağlam olalım, en iyilerini alalım e, derken e, kötü bir puan aldım. Tek sevindirici tarafı bilemiyorum kaini kim kazandı ama eğer Evren kazandıysa oradan bir on puan ekstrem olacak. Onun dışında da işte gene klasik yedek kadrolarımız muhtemelen yakıt alacak. İşte şu ye, aslında yedek kadro dediğimiz kadrolara e, nasıl cesur bir şekilde davranıyorsak as dediğimiz kadrolara da o şekilde davranmakta fayda var. Bakalım ben bundan sonraki hafta böyle yapacağım. Yoksa e, bir arpa boyu bile ilerleyemeyeceğiz. Bunu anladık. E, bu sözlerle başlayayım. Şimdi yeni hafta, ondan sonra zaten yirmi üçüncü haftadan sonra on beş gün falan bir boşluk var. Milli ara var. Bu haftayı iyi değerlendirmemiz lazım ama tabii çok e, dikkat etmemiz gereken iki şey var. Bir tanesi hava şartları. Ben elimden geldiğince meteoroloji mühendisi falan değilim. Sağdan soldan topladığım bilgilerle e, maç maç e, bakacağım o maçın oynandığı ildeki hava durumuna. Sizler de tabii teyit edin, takip edin. E, meteorolojinin sadece bir tahmin. E, Yüce Rabbim bilir yani o gün ne olacağını. Kar mı yağar, yağmur mu yağar, güneşli mi olur bilemiyoruz tabii. Biz ilimden faydalanıp bir şeyler öngörmeye çalışacağız meteoroloji gibi. Bir diğeri ise rotasyon arkadaşlar. Rotasyon, niçin rotasyon? dokuzuncu günde üçüncü maçlarına çıkacak takımlar. Haliyle mutlaka rotasyonlar olacaktır. Sakat cezalılar da mümkün olduğunca zaten takip etmeye çalıştım. Bu ana başlıkları, önemli olduğunu düşündüğüm ana başlıkları belirterek e, hemen ilk maçımızla başlayalım. Malatyaspor Beşiktaş mücadelesi. Hemen öncelikle Malatya'da hava nasılmış? Aldığım notlara bakayım. yirmi iki Ocak Cumartesi günü saat on üç otuz. Parçalı bulutlu, eksi beş santigrat derece bir sıcaklık var sıfırın altında. Bizim tabi burada şanslı olacağımız taraf şu: haftanın açılış maçı olacak. Açı, ilk, ilk mücadele olacak on üç otuzda. Orada nasıl bir havanın olduğunu tahminler değil artık gözümüzle göreceğiz. Tahminlerle değil gözümüzle göreceğiz.
Ee, zemin çok önemli Beşiktaşlı futbolcular için. Tabii her futbolcu için çok önemli ama sonuçta Malatyaspor'un iç sahası e, belki daha hazırlıklı olabilir. E, yıllarca kendi sahasında maç yapan bir takım. Ama Beşiktaş için çok daha önemli olduğunu düşünüyorum. Daha teknik oyunculardan kurulu olması. Bunun zaten e, en başındaki sebep teknik oyuncular bu tarz sahaları sevmezler. Top kontrolünde zorlaşırlar. Zaten topla dans etmeyi, futbol oynamayı seven oyunculardır bunlar. E, öteki türlü saha ağırlaştı mı, işte ne bileyim patates tarlasına döndü mü ya da farklı işte zemin buzlaştı mı, e, o zaman top kontrolünden ziyade e, teknik olmasına gerek yok. Güçlü, kuvvetli oyuncuların e, ön plana çıktığını görürüz. Zaten açın ne demek istediğimi anlamak istiyorsanız kar yağışlı bir havada oynanan maçı ya da kötü bir sahada oynanan bir maçı izleyin. Norveç, Norveç Ligi'nden, Finlandiya Ligi'nden ne demek istediğimi daha iyi anlarsınız. Bu bunlar önemli. Ee, Beşiktaş tabii ki Malatya karşısında bana göre net oğlu net favori. Acaba clean sheet olur mu? İşte bunun üzerine düşünmek lazım. Ee, çünkü daha sonraki maçlar belki bu hafta iki üç maç da iptal edilebilir. Onu ilerleyen dakikalarda gerekçeleriyle anlatacağım. Ee, tabii Antep maçı gibi bu da yarıda kalabilir. Onu da o hatayı geçtiğimiz hafta düştüğümüz gibi düşmeyelim. Ee, ben Beşiktaş'ın normal şartlar altında gol yemeden kazanabileceğini düşünüyorum. Gol yememe alışkanlığını Önder Karaveli takıma kazandırdı. Önce içeride Antep, sonra dışarıda, sözüm ona dışarıda gene İstanbul'da, e, olimpiyatta e, Karagümrük karşısında gol yemeden kazandı. Bundan faydalanabiliriz. Kale defans alınabilir. Bu arada Önder Karaveli o maçtan sonra rotasyona gidebileceğini söylemişti. Bu benim biraz midemi bulandırmıştı ama Allah'tan açılış maçı, hani rotasyondan kastın neresi, nerede rotasyon yapacak? <coughs> Hücum hattında mı, orta sahada mı? Çünkü gol beklediğimiz isimler oradan sonuçta. Onlara da dikkat etmek lazım diye düşünüyorum. Beşiktaş'ın forvet oyuncusunu mutlaka alırım. Güven de olsa, Batshuayi de olsa, Kenan Karaman da olsa mutlaka alırım ama e, orta sahası için düşünürüm. E, Beşiktaş cephesi adına konuşuyorum. Havanın soğuk olması, zeminin kötü olması gibi şartları da göz önünde bulundurarak böyle şartlarda gol olma ihtimali daha düşük olduğu için Beşiktaş'tan diğer üç tercihimi en az ikisini kale ve savunmadan kullanırım. Malatyaspor'dan herhangi bir e, şeyim yok.
tercihim olmayacak. Benjamin Tetteh dönüyor mu dönmüyor mu bilmiyorum. Dönerse hemen başlar mı onu da bilemiyorum. E, ya burada her şeyden önemlisi ilk dikkat edeceğimiz şey Antep Malatya maçında düştüğümüz ters köşeye düşmemek adına lütfen maçtan yarım saat önce e, televizyonlarınızı açın, bakın. Hatta meteorolojide karıştırın biraz Google'da, maç saatinde kar yağıyor, ne kadar daha yağacak, şiddeti nedir? O maç ertelenebilir diyorsanız da e, bu maçtan uzak durabilirsiniz. Çok enteresan e, bir sosyallik analizi yapacağım çünkü. Sosyallik analiz değil, biraz da meteoroloji analizi de yapmış olacağız hep birlikte. Ben Beşiktaş'ı N Ş A'da favori görüyorum. Bu maçın doksan dakika oynanacağına inanırsam e, Beşiktaş'tan forvet oyuncusu kadroları göreceğiz. E, onun dışında en az bir kaleci bir de defans almayı düşünüyorum. E, burada tercihim bütçe açısından Rıdvan olacaktır. Çünkü bu hafta bütçem çok fazla olmayacak. Siz Rozier'i de tercih edebilirsiniz ama böyle havalarda çok duran top olur düşüncesiyle Vida da eğer kadroda görüyorsanız Vida'yı da alabilirsiniz. Bunu artık muhakemesini kendiniz yapın. Kaleden de Ersin'i sizlere önerebilirim.